Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün bir çekiliş videosu çekmiştim. Bu cadı birleştirmede bir brain rot vardı. O brain rot'u ilk yorum atan kişiye verecektim. Bir tane arkadaşımız ilk yorumu yazdı. Helal olsun. Ama ona yanıt verdim. Kalp de attım. Bugün içinde Roblox ismini yaz dedim. Maalesef yazmadı. Artık görmedi mi, bilerek mi yazmadı? Büyük ihtimal görmemiştir ama yapacak bir şey yok. Süresi doldu. İkinci en hızlı yorum atan kişi, şu anda o kişiyi seçtim. O kişi de eğer bu videoyu görüyorsa kanala ilk önce abone olsun. Sonra zaten onun yorumunun altına gösterdim şey yaptığımı. Yazdım altına. Bana Roblox ismini yazsın. Zaten hediyeyi verdiğim zaman da videosunu çekip atacağım. Gördüğünüz gibi şimdi yorumları açayım. Bakın, gördüğünüz gibi yanıt da vermişim ama maalesef çıt yok. Herhalde görmedi. Bu yüzden ikinci en iyi yorum, en iyi derken BC diye birisi, onu şu anda sabitliyorum. Sabitledim. Zaten sabitleyince ona bildirim gelmesi lazım. Belki bildirimleri kapatmıştır. Neyse, başladı. Abone olun, yorum yazın. Daha fazla çekiliş için de beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz.